Kaza D yüz karayolu Abant Kavşağı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinden gelerek Abant gişelerine girmek isteyen Mert C idaresindeki elli beş A B U beş yüz yetmiş sekiz plakalı araç İstanbul istikametinde seyreden içerisinde üçü çocuk toplamda yedi kişinin bulunduğu Nihat Ö yönetimindeki on dört E C dört yüz elli iki plakalı otomobille kavşakta çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle iki otomobil farklı alanlara savruldu. Kazada yedi kişinin bulunduğu araçta ikisi çocuk, toplamda altı kişi yaralanırken elli beş plakalı otomobilde ise üç kişi hafif şekilde yaralandı. Kazayı gören çevredeki diğer sürücüler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerinde çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerinde kontrolleri yapılan yaralılar sağlık ekiplerince şehirdeki hastanelere sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kaç tanesi yaralı?